Hep yanıtladığımız şöyle bir soru var. Okumaya fırsat bulabiliyor musunuz? Hayır, biz okumak için fırsat yaratıyoruz. Biliyoruz ki okumak boş zamanların uğraşı ya da sıradan bir hobi olmaktan ziyade yapılması için özel zaman ayarlanan bir kültür işidir. Bu kültüre sahip kimileri kansere, virüse çare arıyor, buzullar erimesin diye çabalıyorsa, birileri evsiz insanların ve sokak hayvanlarının derdini kendi derdi biliyor, sosyal sorumluluğu hayat felsefesine dönüştürüyorsa ve biri eline geçen iki kuruşun bir kuruşunu kitaba verip de tüm yaptıklarının kitaplar sayesinde olduğunu söylüyorsa, okumak kıymetli bir ayrıcalıktır bizim için. Çünkü biliyoruz ki tüm okuduklarımızın özetiyiz aslında.
Her gün okumak, okuduklarımız hakkında konuşmak yaşamımızda önemli bir alışkanlık haline geldi. Şimdi her sabah sohbetlerimiz yeni kitaplar ve yazarlar üzerine.